Asal eksene paralel gelen ışın şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre x uzaklığı hangilerine bağlıdır? Yani x uzaklığı burada arkadaşlar odak mesafesini temsil etmekte. H yüksekliğine bağlı değildir çünkü eğer yukarıdan da gelseydi yine asal eksene paralel geldiği için bu noktadan geçecekti. Ya da aşağıdan da gelseydi yine aynı durum olacaktı. Buna bağlı değildir. Işığın rengine tabii ki bağlıdır çünkü bildiğiniz gibi kırmızı az kırılır, mor ışık daha çok kırılır. Dolayısıyla rengini değiştirdiğimizde buradaki x mesafesi de değişebilirdi. Üçüncüye baktığımızda merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisi. Evet, bu madde ne kadar kırıcı bir madde ise ışığı ne kadar çok kırıyorsa bu durumda odak mesafesi de o kadar kısa olur. Tersi durumda o kadar büyük olur. Cevap iki ve üçtür. Odak noktası F olan hava ortamındaki ince kenarlı merceklere gönderilen ışınlardan hangilerinin izlediği yol doğru olarak verilmiştir? Burada arkadaşlar ince kenarlı merceğe gelen ışını görüyoruz. İnce kenarlı mercek gelen ışının doğrultusunu her zaman için asal eksene yaklaştıran bir mercektir. Bu çizim yanlıştır arkadaşlar. İkinciye baktığımızda ince kenarlı merceğe gelen ışının F bölü ikiden gelen ışının kırıldıktan sonra uzantısını F'den geçtiğini görüyoruz. Bu zaten özel durumlardan bir tanesidir. İnce kenarlı mercekte var olan özel durumlardan bir tanesidir. Yine şekil üçe baktığımızda üç F'ten geçerek ince kenarlı merceğe gelen bir, bir ışının asal ekseni üç F bölü ikide yani bir buçuk F'te keser kuralı yine özel durumlardan bir tanesidir. Bu iki çizimde doğrudur. Cevap D'dir. Odak noktası F olan merceğin önüne bir K cismi yerleştirilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Cisme baktığımızda merkezin dışında yer aldığını görüyoruz. Merkezin dışındaysa cisim görüntüsü merceğin diğer tarafında odakla merkez arasında yer alır ve kendisinden daha küçüktür görüntü arkadaşlar. Şimdi birinciye baktığımızda cismin görüntüsü sanaldır ifadesi yanlıştır. Cisimden çıkan ışınların kırıldıktan sonra kendileri eğer kesişiyorsa bu durumda bu oluşan görüntüye gerçek görüntü diyoruz arkadaşlar. Uzantıları kesişiyorsa ona da sanal ya da zahiri diyoruz. İkinciye baktığımızda görüntünün boyu cismin boyundan küçüktür. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Burada şeyi hatırlayabilirsiniz. üç F kuralını. üç F'teyseniz bir buçuk F'te görüntü oluşur. Hatta boyunuz iki H ise cismin görüntüsü H kadar olur kuralını hatırlayabilirsiniz. Üçüncüye baktığımızda görüntü cisme göre terstir. Evet, ters olduğunu söyledik. Kesişen ışınlar zaten altta kesiştiler. Üstten gönderdiğimiz ışınlar altta kesiştiler. Baş aşağı oldu. Cevap iki ve üçtür.
Odak noktası F olan hava ortamındaki ince kenarlı merceğin önüne yerleştirilen X cisminin görüntüsü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada arkadaşlar cismin okun ucuna A noktası diyecek olursak, okun arka tarafına da B diyecek olursak, şimdi cismin A ucundan odaktan gönderdiğimiz özel ışın asal eksene paralel olarak yol alacaktır. Aynı şekilde B'den de odaktan geçirdiğimizde yine aynı yol üzerinden yol alacaktır. İkinci bir özel ışın gönderelim. A'dan paralel ışın demeti gönderdik. Asal eksene paralel odaktan geçti. B'den paralel gönderdik. Yine odaktan geçer. Ancak burası A'dan gelen ışınların kesiştiği, burası ise B'den gelen ışınların kesiştiği bölgedir. Birleştirdiğimiz zaman karşımıza sağa doğru yatay asal eksene paralel bir cisim ortaya çıkar. Bundan dolayı cevabımız E'dir. Burada ince kenarlı merceğe asal eksene paralel olacak şekilde gelen I ışını merceğin odağından geçer. Ve bu odak noktası aynı zamanda çukur aynanın da odağı olduğu için odaktan gelen ışın çukur aynada paralel bir şekilde yansımış olur. İnce kenarlı merceğe paralel gelen ışın yine merceğin diğer tarafındaki odaktan geçmek zorundadır. Buna göre cevap A'dır. Arkadaşlar burada gelen paralel ışın demetleri normal şartlarda eğer asal eksene de paralel geliyor olsalardı zaten sağ taraftaki odaktan geçeceklerini tahmin edebilirdik. Yani nereden gelirse gelsin asal eksene paralelse burada odaktan geçerdi. Şimdi yalnız buradaki paralel ışın demetleri biraz daha böyle bir açılı gönderilmiş arkadaşlar. Yani şu doğrultu üzerinde gönderilmiş. Dolayısıyla gelen asa, e, paralel ışın demetleri aşağı doğru çekildiği zaman aslında yine bunlar bir yerde odaklanırlar ancak odaklandıkları noktada biraz yukarı çıkmış olur. Yani kendileri aşağı inerken odaklandıkları noktada bir, bir miktar yukarı çıkmış olur. Bu durumda cevabımız D seçeneği olur. Burada arkadaşlar S ışınına dikkat ettiğimizde asal eksene paralel gelmediğini ve paralelin bir miktar daha üstünde geldiğini görüyoruz. Eğer asal eksene paralel gelseydi odaktan geçmesi gerekirdi. Ancak şimdi asal eksenin bir miktar üstüne çıktığı için, yani bu durumda kırılan ışın da bir miktar sola doğru kayacaktır. Yani iki numaralı yolu izleyecektir. Cevap B'dir. Burada arkadaşlar K ince kenarlı merceğinin üç F kadar uzağından geldiği için I ışını bu durumda bir buçuk F'ten geçer. Yani şu diyebileceğimiz bu mavi ile gösterdiğim noktadan geçmek isteyecek ki burası da L merceğine F bölü iki kadar uzaklıktaki bir noktadır. Bir ince kenarlı merceğe F bölü iki kadar uzaktan gelen I ışını ise arkadaşlar asal eksene doğru yaklaştıktan sonra uzantısı odaktan geçer. Yani F bölü iki F kuralı oldu. Bu da cevabımızı ortaya çıkarmış olur. Cevap B'dir.
Burada arkadaşlar birinci merceğe baktığımızda, ıraksak merceğe baktığımızda iki birim öteden gelerek merceğe çarpan ışın kırıldıktan sonra uzantısı bir birimden geçmekte. Bu bize F, F bölü iki kuralını hatırlatmakta. Yani burası F kadarsa şuradaki M noktası F bölü ikidir. Dolayısıyla ıraksak merceğin odağı L'dedir arkadaşlar. B, C, D seçeneklerini burada eleyebiliriz. Şekil ikiye baktığımızda gelen ışın arkadaşlar uzantısı F'den geçecek şekilde gelmekte. Ancak kırıldıktan sonra F bölü ikiden geçmekte. Yani bu da yine F, F, F bölü iki kuralını bize hatırlatmakta. Bundan dolayı arkadaşlar bunun da odağı bir birimdir. Düzeltiyorum, iki birimdir arkadaşlar. Z noktasıdır. Yani cevap A'dır. Mercekler hava ortamında olduklarına göre sistemdeki son görüntünün yeri ve boyu bize sorulmuş. Şimdi ıraksak merceğin merkezinde olduğuna, düzeltiyorum odağında olduğuna göre cisim odak kadar mesafedeyken arkadaşlar F bölü ikide oluşur cismin görüntüsü. Yani burada kendisinden yarı boyda, kendisinden daha küçük bir görüntü oluşur ıraksak mercekte. Her zaman görüntünün boyu cisimden küçüktür arkadaşlar. Şimdi yakınsak merceğe göre mesafesine baktığımızda üç F'te olduğunu görüyoruz. üç F mesafedeyseniz ince kenarlı mercekte yarı boyda, yani H bölü dört boyunda ve ters ve K L arasında, merkezle odak arasında bir görüntü oluşur. Bundan dolayı cevabımız K L arasında H bölü dört olmalıdır.